Merhaba arkadaşlar, bugün fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Fonksiyonlar bağıntıdan sonra gelen önemli bir konu. Polinomlardan hemen öncesinde mutlaka tekrar edilmesi gereken bir konu aynı zamanda ve genel matematiğe başlangıç için her detayını çok iyi bilmeniz gereken bir konu. Fonksiyon nedir arkadaşlar? Fonksiyon A bir tanım kümesi, B de bir değer kümesi olmak koşulu ile A'daki bir x elemanını B'deki bir y elemanına götüren kurala fonksiyon diyoruz. Yani f kuralına göre x y'ye eşler diyoruz. Peki, şimdi bir de görüntü kümemiz var arkadaşlar. Görüntü kümesi nedir? Ondan bahsedelim. Görüntü kümesi, görüntü kümesi değer kümesindeki eşlenmiş olan elemanların kümesidir. Görüntü kümesi arkadaşlar F A olarak da gösterilebilir. Şimdi biz daha önce bağıntıyı görmüştük. Her fonksiyon, her fonksiyon bir bağıntıdır. Ancak her bağıntı fonksiyon olmayabilir. O zaman geliniz fonks- bağıntının fonksiyon olma şartlarını tek tek yazalım. Bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için diyelim. Bir bağıntının fonksiyon olabilmesi için gerekli şartlarımız: bir. Tanım kümesinde eşlenmemiş eleman kalmayacak. Yani tanım kümesindeki bütün elemanları ne yapacağım? Karşı tarafa eşleteceğim. iki. Tanım kümesindeki bir eleman ya da her eleman diyelim, bir demeyelim, her eleman değer kümesinden yalnızca bir elemanı eşleyebilir.
Bu ikinci koşulum. Buna dikkat edeceğim. Şimdi neymiş? Tanım kümemde açıkta eleman kalmayacakmış. Bu birinci şartım. İkincisi tanım kümesindeki her eleman değer kümesinden yalnızca bir elemanı eşleyecekmiş. Şimdi bir örnekle görelim. Tanım kümesi nasıl, değer kümesi nasıl, görüntü kümesi nasıl? Biz bu bağıntıyı fonksiyon olarak tanımladığımızda koşullarımız nasılmış? Bir A kümesinden bahsedilmiş elemanları A, B ve C olsun. Bir B kümesinden bahsedilmiş elemanlarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Diyor ki ise F kuralına göre A ikiyi eşlesin, B dörde eşlesin, C de dörde eşlesin. Kuralımız bu. Peki nasıl çizeceğim arkadaşlar? A ve B kümelerini tek tek gösteriyorum. İçlerine elemanlarımı yazıyorum. Bu A, bu B, bu C. B kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört, beş ve altı olacak. Ve eşliyorum. Ne dedi bana? A ikiye eşler, B dörde eşler, C de dörde eşler. Şimdi bu bir fonksiyondur. Neden fonksiyondur? Bakın tanım kümesinde eşlenmemiş, hiç eleman kalmamış. Tanım kümesindeki her eleman değer kümesinden tek bir elemanı eşlemiş. Mesela B'nin hem ikiye hem üçe gitmesini istemiyorum. Ama B ve C dörde gidebilir. Bunda bir sakınca yok. O zaman gelin tek tek kümelerin elemanlarını yazalım. Benim burada tanım kümem kim? Tanım kümesi ilk küme, yani A kümesi. A kümesinin elemanları neydi arkadaşlar? A, B ve C'ydi. Benim buradaki değer kümem kim? Değer kümem ikinci küme. Değer kümesi B kümesi. Bunun elemanları neler? bir, iki, üç, dört, beş ve altı olarak verilmişti. Peki benim görüntü kümem, yani görüntü kümesi, yani A kümesinin eşlediği elemanlar neler? Kim eşlendi? Yalnızca iki ve dört eşlendi. Bu yüzden görüntü kümemde sadece iki ve dört olacakmış bu soruda. Şimdi bazı bağıntılar için fonksiyon olup olmadığını gösteren bir iki örnekle daha iyi pekiştirelim bilgilerimizi. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki bir A kümesinin elemanları bir, iki ve üç olsun. Bir B kümesinin elemanları ise A, B, C ve D olsun. A'dan B'ye tanımlanan aşağıdaki bağıntılardan hangisi fonksiyondur demiş bize. F kuralına göre bir A'yı eşlemiş, iki C'yi eşlemiş, üç D'yi eşlemiş. Bir G fonksiyonu eğer fonksiyon ise iki B'yi eşlemiş, üç A'yı eşlemiş. Bunlara karar vereceğim. Ve bir H bağıntısı verilmiş. bir A'yı, bir C'yi, iki D'yi ve üç D'yi eşleyebiliyor ise bunların fonksiyon olup olmadıklarına karar vereceğim. Şimdi Önce F için. Hemen çiziyorum kümemi. Neydi? A ve B kümelerini tek tek çizeceğim. bir, iki, üç elemanlarım A kümesi ne? A, B, C ve D elemanları da B kümesine yerleştirildi. Diyor ki bana bir A'yı eşlesin, bir A'yı eşledi. iki C'yi eşlesin, iki C'yi eşledi. üç D'yi eşlesin, üç D'yi eşledi. Bakıyorum tanım kümemde açıkta eleman var mı? Yok. İlk, ilk şartı sağladım. İkinci şartım tanım kümesindeki her eleman karşı taraftan bir eleman eşleyecekti. Bakıyorum her biri tek tek eşleme yapılmış. O zaman diyorum ki ben F fonksiyondur. F bağıntısı bir fonksiyondur. Geçtim G bağıntısına. Onun için de ne yapacağım? Kümelerimizi tekrar çiziyoruz. A kümesi ve B kümesini oluşturdum. İçine tekrar elemanlarımı yazıyorum. bir, iki, üç elemanlarını karşı tarafa A, B, C, D elemanlarını yazdım. Der ki bana iki B'yi eşlesin. iki B'yi eşledi. üç de A'yı eşlesin. üç de A'yı eşledi. Bitti. Bakın tanım kümemde açıkta eleman kaldı. Tanım kümemde eşlenmemiş eleman kaldığında G bir fonksiyon olmayacaktır. G bir fonksiyon değildir. Yalnızca bir nedir? Bağıntıdır. Geçtim H'a, ona bakalım. Yine kümelerimi çizdim, oluşturdum. A ve B kümeleri için A kümesinin elemanları bir, iki, üç, B kümesinin elemanları A, B, C ve D'ymiş. Eşlemelerimizi yapalım. bir A'yı eşlemiş, iki C'yi eşlemiş, iki D'yi eşlemiş, üç de D'yi eşlemiş. Şimdi iki ve üçün D'yi eşlemesinde bir sıkıntı yok. Önce neye bakıyorum? Tanım kümemde açıkta eleman var mı? Yok. Bu, bu şartı sağladı. Ama, ama çok dikkatli bakınız. iki hem C'ye hem D'ye gitmiş. Yani tanım kümemdeki bir eleman karşıda tek bir eleman eşlemesi gerekir iken iki elemanı eşlemiş. Bu yüzden ne diyorum? Kuralımız bozuldu diyoruz ve H bir fonksiyon, fonksiyon değildir diyoruz. H bağıntısı bir fonksiyon değildir. Neden? Tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinden tek eleman eşlemesi gerekirken iki eleman eşlemiş. Devam edelim. Bir başka soruda bununla ilgili bir pekiştirici yanıt daha görelim. Sorumuz şu şekilde. A kümesinin elemanları Ali, Can ve Başak olsun. B kümesinin elemanları ise öyle x'ler düşünelim ki x haftanın günleri olsun.
Der ki bana x'ten y, x y'ye giderken fx bağıntısının kuralı şudur. X'in doğduğu gün. X'in doğduğu gün. Yani buradaki çocukların doğduğu günleri ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Ali pazartesi günü doğmuş. Ali pazartesi doğmuş. Bize verilen bilgiye göre. Ee, Can cuma günü doğmuş. Can cuma günü doğmuş. Peki. Başak da cumartesi doğmuş. Bunun fonksiyon olup olmadığını ve görüntü kümesinin ne olduğunu sormuş bana. Peki arkadaşlar gelin çizelim. A kümesi ve B kümesi. A kümesinin elemanları Ali, Can ve Başak. B kümesinin elemanları haftanın günleri, yani pazartesi, salı, çarşamba, hepsini tek tek yazıyorum. Perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Eşlemelerimizi yapalım. Ali pazartesi günü doğmuştu. Ali'yi pazartesi ile eşleştirdim. Can cuma günü doğmuş. Can'ı cuma gününe eşledim. Başak cumartesi doğmuş. Onu da cumartesiye eşledim. Evet, bu bir fonksiyondur arkadaşlar. Bakın tanım kümemde hiç eleman kalmamış. Tanım kümemdeki her eleman da karşıda bir eleman eşlemiş. Şimdi şöyle bir fark da olabilirdi. Mesela Başak cuma günü doğsaydı bir sıkıntı olur muydu? Olmazdı. Can da Başak da cumayı eşleyebilir. Hatta bu üçünün hepsinin çarşamba günü doğmuş olması da fonksiyon olma kuralımı engellemez. Yani her üçü de çarşamba günü doğmuş olabilir. Ama ne olamaz? Ne olamaz? Ali hem pazartesi hem perşembe doğmuş olamaz. İşte o zaman kuralımız bozuluyor. Yani o zaman fonksiyon olma şartını ne yapıyoruz? Bozmuş oluyoruz. Benden görüntü kümesi istenilmişti. Bu arada onu yazalım. Görüntü kümem değer kümesindeki eşlenen elemanların kümesi. Kimler eşlendi? Pazartesi, cuma ve cumartesi eşlendi. Pazartesi, cuma ve cumartesi eşlendi. Onları tek tek yazdım. Şimdi diğer bir sorudayız. Bir A kümesi verilmiş. A kümesinin elemanları eksi iki, sıfır, iki ve üçtür diyor. F, F fonksiyonu A kümesinden reel sayılara tanımlanıyor. Bakınız değer kümem bütün reel sayılar kümesi ne kadar büyük bir küme değil mi? Ve diyor X, Y'ye eşlerken fx'in kuralı iki x eksi bir bölü x artı üç olarak belirtilmiştir. F A görüntü kümesinin elemanları nelerdir demiş. Gayet kolay. A kümesinden reel sayılar kümesine biz bir fonksiyon kuralı verilmiş. Burada A kümesinin elemanlarını tek tek yerine yazıp karşıda kimleri eşlediklerini bulacağım. Yani fonksiyonda x yerine eksi iki yazacağım. Şuradaki x'lerin yerine. iki çarpı eksi iki eksi bir bölü eksi iki artı üç gelecek. X'lerin yerine eksi iki yazıyorum. Eksi dört eksi bir bölü birden burası eksi beş olacak. Devam edelim. Eksi iki yazdım. Şimdi sıfırdayım. Fonksiyonda x yerine sıfır yazıyorum. X yerine sıfır yazarsam iki çarpı sıfır eksi bir, sıfır artı üç gelecektir. Burası sıfır eksi bir, aşağısı üç, eksi bir bölü üç olacak. Sıfırın eşlediği, karşıda eşlediği değer. Peki fonksiyonda şimdi x yerine iki yazıyorum. iki yazdığımda iki çarpı iki eksi bir bölü iki artı üç, dört eksi bir bölü beş, o da üç bölü beş olacak burada. Ve devam ediyorum. Fonksiyonda x yerine üç yazacağım son olarak. Gördünüz mü? Hepsini tek tek yerine yazdım. iki çarpı üç eksi bir bölü üç artı üçe dönüştü. altı eksi bir bölü altıdır burası. beş bölü altı da buradan gelen karşıdaki yanıt olacak. O zaman F A kümesi nedir arkadaşlar? Bizim karşıda eşlediğimiz, reel sayılarda eşlediğimiz bu sayılar kümesidir. Yani eksi beş, eksi bir bölü üç, üç bölü beş ve beş bölü altı benim karşıda eşlediğim değer küm-, şey, tanım kümemin eleman, değer kümemin elemanları olacaklar. Yine benzer bir soru, bakınız şöyle tanımlanmış. A kümesinin elemanları bir, iki, üç ve dört olarak verilmiş. F fonksiyonu A'dan reel sayılara tanımlanmış. Öyle x'ler düşünelim ki y eşittir fx'in kuralı üç eksi x olsun. F fonksiyonun elemanlarını yazın demiş bana. F fonksiyonunun elemanları istenilmiş benden. Peki beraber yapalım. A kümesinin elemanlarını ne yapıyorum? Fonksiyon kuralında tek tek yazıyorum. Yani fonksiyonda x yerine bir yazacağım. Fonksiyonda x yerine iki yazacağım. Fonksiyonda x yerine üç ve son olarak dördü yazıp bunların hangi değerleri eşlediğini bulacağım. Şuradaki x gördüğüm yere ilk önce bir yazıyorum. ikiyi eşledim. Şimdi x gördüğüm yere iki yazıyorum, bire eşledim. X gördüğüm yere üçü yazıyorum, sıfır eşledim. X gördüğüm yere dört yazar isem eksi bire eşlemiş oluyorum. F fonksiyonun elemanlarını dediğimizde kim kime eşlemiş onu tek tek ikililer halinde göstermeniz gerekir. Nasıl? Nasıl? bir, ikiye eşledim.
iki bire eşledi. üç sıfıra eşledi. Ve son olarak dört eksi bire eşledi diyeceksiniz. Eğer görüntü kümemin elemanlarını isteseydi yalnızca buradaki eşlenenleri yazacaktım. Yani iki, bir, sıfır ve eksi bir yazacaktım. Görüntü kümesi istenilseydi yalnızca. Diyorum ve geçiyorum bir başka soruya. Sorumuz şu şekilde. A kümesinin elemanları eksi üç, eksi bir, sıfır, iki ve üç olarak verilmiş. F fonksiyonu A kümesinden reel sayılara tanımlanmış ve diyor f fonksiyonunun elemanları şu şekildedir. Eksi üçe beş, eksi bire iki, sıfıra üç, ikiye beş ve son olarak üçe eksi dörttür. Diyor ki bana f eksi üç, f sıfır ve f üçün toplamı nedir? Bakın çok basit. A kümesinin elemanları bir verilen bir kurala göre karşıda neleri eşlemiş zaten verilmiş. Eksi üç karşıda kime eşlemiş arkadaşlar? beşe eşlemiş. sıfır için bakıyorum. sıfır karşıda kime eşlemiş? üçe eşlemiş. üç için bakıyorum şimdi. üç karşıda kime eşlemiş? Eksi dörde eşlemiş. E burası sekiz eksi dörtten dört olacak yanıtımız bu soru için. Diğer bir sorudayım. Sorumuz şu şekilde düzenlenmiş. F fonksiyonu bu sefer reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Bakınız değer kümemde, tanım kümemde reel sayılar gibi çok büyük iki küme. Bana fx'in kuralı iki üssü x artı üç olarak verilmiş ve benden istenen ne? Fx artı bir fonksiyonunun fx fonksiyonu oranı nedir demiş bize. Şimdi öğrendim ben. Fx eşittir şudur denildiğinde f yedi nedir dediğinde ne yapıyorum? X gördüğüm yere yedi yazıyorum. Bunu öğrendim. Benden yedi değil de ne yazmamı istemiş şimdi? Fonksiyonda x yerine, x yerine x artı biri yazmamı istemiş. E gelin yazalım. Fonksiyonda x bir yazacağım. Nerede? Tam şurada. iki üssü x artı bir artı üçe dönüşmedi mi? X gördüğüm yere x artı bir yazdım. Düzenleyelim. iki üssü x artı bir artı üçten burası iki üssü x artı dört olacaktır. E çok güzel. Benden fx artı bir fonksiyonu fx fonksiyonuna oranlamam istenilmiş. Fx artı biri ben elde ettim. Neydi? iki üssü x artı dörttü. Buldum. Fx fonksiyonu zaten verilmiş. iki üssü x artı üç. Bunları düzenleyeceğim. Biraz üslü sayılarla ilgili bilgilerimizi hatırlayalım. X artı dördün yanı x artı üç eksi olarak yukarı çıkacak. Eksi x eksi üç olacaktır. X'lerim sadeleşti. iki üssü birden yanıtımız bu soru için iki olacaktır. Gayet kolay bir